Yeni bin iki yüz V P çekilişime katılmanız için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal bir yorum yaz dostum. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber başlığı görmüş olduğunuz üzere en sevdiğim, bayıldığım yağmacı kostümleriyle oynuyoruz arkadaşlar bugün. Aynı zamanda bu video Immortal rankında, yani kendi main hesabımda yüksek elolarda oynamış olduğum bir video olacak. Keyif almaya bakın arkadaşlar. Yağmacı Vandal'ı taktım. Şerif, Guardian ve bıçağımı taktım. Aynı zamanda oyun içerisinde yağmacı operatörle de oynadım arkadaşlar. Bu serinin önceki bölümlerini şuraya bir yerlere koymuşumdur. Aynı zamanda açıklamalar ve yorumlar kısmı ucuz ve güvenilir V P alıp bana destek olabilirsiniz. Bir de Discord adresime katılarak benimle beraber sohbet muhabbet edebilirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, görmüş olduğunuz gibi yağmacı kostümlerimizle beraber oyunumuza girdik arkadaşlar. Zaten sadece ve sadece yağmacı operatörüme videom iki defa geldi kanala. Onları da kanalda arattırarak şuralara bir yere koymuşumdur. İlk turdan şerif almak istiyorum çünkü olayımız yağmacı setiyle alakalı abicim. Onun için şerifimizi aldık. Biraz sesi kısacağım ki ses böyle çok fazla bağırmasın diye. Double and mid. Helal lan. Helal lan. Aha.
Spike ortada düştü.
Hoppala. İşte budur. Bu arada yüksek eloda dereceli girdim.
Bir düşman kaldı.
Söylemişimdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yağmacı şerif vurduruyor kanka.
Hızlı bittiği için
Oy, yağmacı şerif vurduruyor arkadaşlar. dört kill'le başlamış olduk. O zaman madem yüksek elo rekabetçi maçımız dört kill'le başladık. İkinci turumuzdan da bir tane şöyle yağmacı vandal çekilir görmüş olduğunuz gibi. İlk başta beyazlarla başlarız. İkinci maçımızda da siyahları ya da kırmızıları takabilirim arkadaşlar. Bakalım hayırlısı hocam. Zaten başlıkta da görmüş olduğunuz üzere en çok sevdiğim kostümler yağmacı kostümleri arkadaşlar. Benim oyundaki en çok sevdiğim kostüm seti bu. Başkası değil abi. Bu. Peki niye bu? Abi çünkü çok efektif bir kostüm.
Ne görecekler?
Yani
Adios. Bir düşman kaldı.
oy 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 ay ay.
Spike ortada.
Nice. Oğlum iki turda toplamda yedi kill'le başladık. Bak. Her neyse ne diyordum? Çünkü çok böyle kaliteli tasarlanmış bir kostüm. Zaten bu beta'dan beri olan bir kostüm olduğu için ben de zaten oyunu beta'dan beri izleyen bir insan olduğum için ve de açık beta mıydı neydi o zamandan beri ben bu oyunu oynadığım için en sevdiğim kostümler yağmacı kostümleridir. Ondan sonra da ejder geliyor. Bak. Abi ama onu ölme kanka lütfen. Bulldor'a sızıyor olabilirler diyecektim, öldüler.
Yakıştıramadım.
Birini vurduk. Sen nereye geliyorsun kardeşim? Ben nereye gidiyorum kardeşim? N T. Marshall alalım bari.
En azından sıkıntıdan ölmek.
Bu tur Şerif alacaktım da Marshall'lık paramız varsa Marshall daha güçlü Şerif'ten. İyi gelmiyorlar bu arada. Operator.
Ne görecekler ki?
Can you flash for me?
Gözlerini kapatalım.
Kaçıyorum ben kanka. Dash side, jet.
Lan dur lan. Aha.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Al lan onu. Nice. Helal lan, almış. <laughs> Oğlum görmedim al falan diyorum hala çocuğa, korktum. Güzel lan Jet, helal sana. Burada klavyenin sesleri size çok fazla geliyor mu ya da rahatsız edici geliyor mu onu da yorumlarda belirtin. Eğer rahatsız edici şekilde geliyorsa ve sevmediyseniz değiştiririz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tüm yorumları okuyup tek tek kalp atıyorum. Her yorumunuzu okuyorum. Evet helal abi.
Son on saniye.
Aa.
Spike A'da düştü.
Da info kanka. Info.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ayakta kalan son oyuncu. Orada.
Kör olduk.
Bıçaklandın. Bir düşman kaldı.
Biliyordum orada olduğunu.
Spike A'da düştü.
Ah kırk. Helal lan. Aha bir tane daha yağmacı buldum. Yerde.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Şunu bir vuralım. Şu kardeşimizi vurduk. Şunu da vuracağım şimdi. Bekleyin.
Beni geçecek.
Helal. Bizim Jet oynuyor ya bu oyunu. Benle beraber. on iki on iki gidiyoruz. Helal. Durum beş yüz olduğu zaman biz de elimize dedik ki bir tane şerifimizi tekrar çekelim arkadaşlar. Şerif çektik ve de flash atılsın. Solda adam olabilir bu arada. Ay şu H S hissi var ya yağmacının, mükemmel bir şey ya.
Bir düşman kaldı.
Baksana bro. Bir de adamlarla fight'e girdiğiniz zaman insta ace atmak da çok zevkli bu arada. Ha geldi buraya. Şurada mı? Helal. doksan altı vurmuşum adama. Çocuğa doksan altı vurmuşum. İki tane duvardaymış benden. Reyna'yla kem göz almanızın gereksinimi olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Sömürü daha önemli. Çünkü can çekmeniz herhangi bir bir v bir ya da bir v iki durumunda aşırı önemli oluyor. Ben saklıyorum genelde bir v bire falan kalırım diye sömürülerimi. Eleman önden önden koşuyor valla. Bir gaza geldi sanki. Ekoları toplamak için. İşte öyle gaza gelmeyeceksin kanka. İpra gaza geleceksin. Bro Tamer abinin sözüdür. Ünlü düşünür. Var mı?
Bir düşman kaldı.
Var mı? Yok. Biraz geliyordu gibi o H S de. Bu çocuk lurk'te bu arada. Brimstone. Shorty'yi almış. Allah.
Ne oluyor lan? He?
Ben burada bu arada ölemem bu smoke'tan. Onun için arkaya doğru bakacağım. Arka kesin açılıyor bu arada bak. yüzde yüz info. İki ihtimal var zaten. Bence A pushladı bile. Çoktan geldi şuralar arkadaşlar bence A. Nerede? Şuralara. Şimdi o bile sızmış olabilir eleman.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
İşin bitti.
Dedim abi dedim. Bak bu oyunu okumanız lazım arkadaşlar. Bir B'den bir lurk. Reyna'lı patlar çünkü körümüz yok zaten. Ve flash'ı olmayan bir Reyna. Sadece girerken. Allah seni ne yapmasın bridge gibi.
Ayakta kalan
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. <laughs> Neler görüyoruz.
Oggi hanno fatto bene,
ne görecekler?
Kanka ben double'lara girdim bu arada sanırım. Hocam ne yapıyorsunuz? Paşam ne yapıyorsunuz? Kanka yardım edin la.
Ayakta kalan
Puh, Allah seni ne yapmasın emi.
Titriyecekler. Geliyor. Kaçın.
Aha burada adam var lan.
Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori.
Birileri var mıdır lan? Helal lan size takım. Bunu da vuralım.
Bir düşman kaldı.
Nice. Zaten bizi vuramazsak, Jet vuramazsa takımın tur alması imkansız. Bak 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 bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Sıkıntılı mısın sen? Koşma bir dur artık yerinde yani. Allah Allah. Evet, yağmacı kostümleri oynarken birazcık fokusumuz dağıldı konudan. Çünkü dereceli maçta olunca insan bir fokusu dağılıyor arkadaşlar tabi haliyle. Ama yine de hocam biz yağmacımızda oynamaya devam ki hocam. Yani o duvar hiç oraya oldu mu kanka?
Orada.
Şuraya dikkat et paşa.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Kanka buradan dönülür. O puşu da vurulur. Öldü mü? Helal ke.
Bir düşman kaldı.
Helal ke bana da. G G V P arkadaşlar.
Kazandı.
Mükemmel windi. <laughs>
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Bak beş entry'ye bayılırım arkadaşlar. <laughs> Ay ay ay. Şerif alacağım. Çünkü Şerif mükemmel bir şey ya. Baksana hocam kırmızı kırmızı böyle. Ama böyle bordo. Yani bordo renginde. Bordo da burada selamlar. Oğlum buradan piklemeyi hiç sevmem de.
Bak girdim paşam şu an.
Spike B'de düştü.
Aynen öyle. Bu arada benim şerifim bir gelişmiş.
Bir düşman kaldı.
Ay! <laughs> Bayılıyorum şuna. Bayılıyorum.
Kis.
Oğlum nasıl geliyorsun öyle? <laughs> Buradan gelecekler bu arada. Beni... One more.
Bir düşman kaldı.
Nice. Helal lan. Nice. Helal lan size. Take bulldog.
Gözlerini kapatalım.
Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Diğeri nerede kanka? Gel paşa. Vandal. Half H P. Vandal çekmiş ki oğlum. Bunlar nasıl bir ekonomiye sahipsiniz kardeşlerim ya. Nice.
Beşli bela.
Sizce yine bir soru bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yağmacı Vandal'ı siyahı mı, kırmızısı mı, beyazı mı, moru mu? Hatta bunu ikiye ayıralım. Kırmızı mı, moru mu, siyahı mı, beyazı mı abi? Yağmacının. Buraya kadar videoyu izleyenler zaten bu soruyu cevaplarlar diye tahmin ediyorum yorumlarda.
Kuruluyor.
Hem de çekilişe katılmış olursunuz ya bu şekilde. Bir tane de beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Heh.
Phoenix.
Nice. Scheiße.
Adios.
One more flash. Aa, kilimi çalındı, kilimi çalındı. Çocuğa sordum River operatörün var mı diye. Dedi ki var. Arkadaşlar size benim bu yağmacı operatörü göstermeden geçeceğimi düşündünüz mü? Düşündünüz değil mi? Ben de düşündüm. Ama yine bulduk vallahi yağmacı operatörü. Kanka. Kanka o nasıl bir yanıtı? Phoenix'im öyle.
Gözlerini kapatalım.
Buradan Buradan bir Berk Yüncü puşu geldi mi? Geldi hocam.
Bir düşman kaldı.
Burada olma ihtimali bayağı yüksek bu arada, haberiniz olsun.
Tertemiz.
Nice. <laughs> Helal lan sana. Evet, görmüş olduğunuz gibi durum sekiz bir oldu. sekiz birde toplamda on bir adet kill aldık. Az önce de yine iki tane kill daha topladım. Benim en çok sevdiğim kill şekli ama line up olmaları, böyle arkaya zıng zıng diye gidiyor arkadaşlar. Ona bayılıyorum ya harbiden. Oğlum ne yapıyorsun Spike ile, neden bize böyle şeyler yapıyorsun ya?
Spike A'da düştü.
Niye trollüyorsun ya?
Seninlesin.
One tap değildi. One tap değildi arkadaşlar ama yağmacının gücünü göstermiş olduk. <laughs>
Sıradaki gelsin.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Kankam satış çekti ama böyle olmaz. Zıplaya zıplaya. Zıplaya zıplaya Şerif'i orada vururum diye düşünüyordum. Adam harbiden oradaymış. Abi Berk Yüncü Şerif'i rakibe bayağı sıkıntı çıkaracak. Şurada Judge short'u olabilir. Judge ne?
<laughs> Nereye koşuyorsun şimdi? Oluyor mu böyle hiç yani? Bu nasıl öldü lan oradan?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. İşte bunlarla
Bu turda dördümü attım kanka. Ve yine on dokuz kile tamamladım. Bu arada sanki Immortal rankında değiliz de. Hani sanki böyle demir rankında falan oynuyormuş gibiyim değil mi şu an arkadaşlar? Ama değil işte. Burası Immortal. Alın size Immortal yani.
Yerleştiriliyor.
Tipi gördün mü peki bizim? Aha. <laughs> Ona da ace attım ya ben. Güzel güzel. Oğlum bunlar harbi ağır makarasınlar bu işin arkadaşlar. Bu işin makarasındalar da hocam. Hocam bu işin makarası olmaz. Dink. Ya kanka dink yedin ama ya. doksan bir ya. <laughs>
Bir düşman kaldı. Rakip öldürüldü.
Ne yapıyorsun oğlum? Delirdin mi sen?
Ayakta kalan son oyuncu.
G G's. Bu videomuzda sizlerle beraber sadece ve sadece yağmacı ile oynadık. Serinin son iki bölümünde hangilerini görmek, hangi kostümleri görmek isterseniz yazın. Açıklamalar ve yorumlar kısmında ucuz ve güvenilir V P alabilirsiniz ve Discord adresime katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her gün saat altıda yeni video yayında. Hoşça kalın. Bay bay.